Herkese merhabalar. Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Üçüncü çeyrek bilançoları almaya devam ediyoruz. Listemiz oldukça uzun. Açılış öncesi sığması anlamında çok hızlı hareket ediyor olacağım. O yüzden giriş tarafını biraz daha kısa tutacağım. Herkese merhaba diyorum. Araştırma bölümüne kalabalığız bugün yine. Umut Bey ile başlıyor olacağım. Umut Bey, Galata Wind bilançosu geldi. Bu tarafta genel potansiyel devam ediyor mu? İsterseniz sözü size bırakıyorum.
Tabii, merhaba, günaydın herkese. Galata Wind'de 292 milyon TL net kar rakamı görüyoruz. Beklenti 303 milyon TL'ydi. Konsensusa oldukça yakın bir rakam. FAVÖK tarafına baktığımızda yine çok yakın olduğunu görüyoruz beklentiye. 664 milyon TL FAVÖK var. Beklenti 666 idi. Tamamen beklentilere yakın diyebiliriz. Yüksek enflasyonun reel bazda elektrik fiyatlarını düşürdüğü bir ortamda şirket %14'lük bir FAVÖK büyümesi yakaladı. Burada üretim hacmindeki artış dikkat çekiyor. %38'lik bir geçen seneye göre üretim hacmi artışı görüyoruz. Bu da tabii bütün bilançoyu pozitif etkilemiş. Kar tarafında enflasyon muhasebesi kaynaklı bir iyileşme de var açıkçası. %44'lük bir net kar artışı görüyoruz. Bu FAVÖK büyümesinin üstünde. Bu da enflasyon muhasebesiyle ilgili karla alakalı bir durum diyebiliriz. Onun dışında 9 aylık rakamlara bakınca toplu olarak %4'lük bir FAVÖK daralması var. %9'luk da net kar daralması. Ama 3. çeyrek özelinde baktığımızda sonuçlar oldukça güçlü diyebiliriz aslında. Net borç tarafında da bir düşüş var. O da pozitif aslında baktığımızda net borçta %26'lık bir çeyreklik düşüş var. Net borç bölü FAVÖK'te 0.7'den 0.5'e düşüyor. Aslında borcu pek olmayan bir şirket. Ama yine de baktığımızda ondaki düşüşte yine hafif pozitif olarak belki algılanabilir. Yani genel olarak yıllık bazda iyileşme var ve beklentilere oldukça yakın geldi. O açıdan biz bunu nötr olarak değerlendirdik. Son bir yılda baktığımızda hisselerin performansı %19'luk bir düşüşe işaret ediyor. BIST 100 endeksinde %27 gerisinde kalmış hisseler. Ve şu anda baktığımızda 2025 FD FAVÖK rasyosu 7.3, 2026'da da 5.9. Çarpan bazında sektör ortalamasının altında işlem görüyor hisseler. Endeks üzerinde getiri önerimizi sürdürüyoruz. 32,5 TL'de fiyatımız da devam ediyor. Dördüncü çeyreğe geçecek olursak daha bir ay geride kaldı Ekim ayında. Ancak bir miktar bir gerileme görüyoruz üretim tarafında, dikkatimizi çekti bu. Bu da hava şartlarıyla ilgili gibi görünüyor. Çünkü sıcak geçti Ekim ayı ve rüzgar da azdı. O açıdan rüzgar santrallerinin üretimi bir miktar azalmış durumda. Ama önümüzde daha 2 ay var. Soğuk aylara giriyoruz açıkçası. O açıdan da baktığımızda durum da değişebilir.
Bizim şu an için pozitif görüşümüzü değiştirecek bir durum görülmüyor. Şirkette de bugün görüşmeden sonra daha net bir bilgi sahibi de olabileceğiz dördüncü çeyrekle ilgili. Dediğim gibi özetleyecek olursak sonuçlar güçlü ama beklentiye de uyumlu görünüyor. Hisseleri ucuz bulmaya devam ediyoruz ve beğenmeye de devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde de dördüncü çeyrek üzerinde şu an için baktığımızda hafif bir zayıflık olsa da yani bizim temamızı değiştirecek bir durumda yok açıkçası. Uzun vadede hem yurt içi hem de yurt dışında büyüme hedefleri olan bir şirket Galata Wind. Biz beğenmeye devam ediyoruz diyebiliriz hisseleri.
Önümüzdeki süreçleri takip etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz Umut Bey. Ali Kerim Bey, Coca-Cola ve Aselsan'ın sonuçlarının geldiğini görüntülüyoruz. İsterseniz Coca-Cola ile başlayalım.
Tabii, yani şöyle, Coca-Cola'ya baktığımız zaman yani rakamlar aslında genellikle beklentiye paralel gibi gözüküyor. Yani hafif üstünde. Şirket 11.7 milyarlık bir FAVÖK açıklamış. Beklenti 11.4 milyar. 7.2 milyarlık bir net kar açıklamış. Beklenti 6.9 milyar, bizimki de 7.1 milyardı. Yani rakamlar hem güçlü ama beklentiye paralel. Fakat şunun konfirmasyonunu veriyor rakamlar. Yani biz bunu zaten ilk yarının sonunda görmüştük. Şirket malum 2024 senesinde özellikle bu Filistin protestoları vesaireleriyle pazar payı kaybetmişti. Ve bu pazar
Zorlu bir yıl.
payını devam ettirebilmek açısından da fiyat rekabetine girmişti ve karlılığı da düşmüştü. Fakat yani ilk çeyrek, hatta daha da önemlisi ikinci çeyrekten itibaren burada düzelme başladı ve üçüncü çeyreğe baktığımız zaman yıldan yıla mesela FAVÖK %20 artmış, net kar %4 artmış, marjlar, FAVÖK marjı 239 baz puan artmış vesaire. Yani burada dönüş artık sinyali değil, dönüş var. Bu açıdan olumlu. Ama rakamların aslında olumlu tarafı daha çok bilançoda. Yani gelir gider tablosunda değil, bilançoda. O da şöyle, yani şirket 3. çeyrekte 10 milyar, yani 10,5 milyar TL serbest nakit yaratmış. Bu yarattığı nakit de borçluluğu düşürmüş. Yani geçen çeyrek 35 milyar olan borç şu anda 24.2 milyara düşmüş ki bu çok olumlu, açık söylemek gerekirse.
Dolayısıyla yani büyük bütün resme baktığımız zaman, volümlere baktığımız zaman volümler çok güçlü. Özellikle yurt dışında, yani %16 artmış volümler yurt dışında. Türkiye'de eksi 1.7 yıllık bazda ama geçen çeyrek eksi 5'e yakındı. Dolayısıyla burada da bir toparlanma var. Yani gelir gider tablosunun dışındaki resme baktığımızda kanımca çok olumlu bir resim var burada. Dolayısıyla biz bu sonuçları olumlu olarak değerlendiriyoruz. Hissenin olumlu reaksiyon vereceğini düşünüyoruz. Yani bazen biliyorsunuz kar sonrası işte alanlar satabilir vesaire. Yani o gün böyle bir volatilite olabilir. Yani burada bir zayıflık olursa biz bunun bir alım fırsatı yaratacağını düşünüyoruz ama genelde olumlu tepki verir diye düşünüyorum sonuçlar. Yani bu hisse 2024 ortasından beri %30 düştü. Piyasanın da %30 altında bir performans gösterdi ve şu anda çarpanlara baktığımız zaman özellikle firma değeri FAVÖK çarpanına, yani benzer şişeleme şirketleriyle dünyadaki %50'lik bir iskonto var ve 5.7 çarpanında işlem görüyor ki biraz muhafazakar bu çarpan, yani 2025 senesi için söylüyorum. Bu daha bile aşağıda olabilir sene sonu rakamlara geldiğinde. Dolayısıyla olumlu sonuçlar diyebilirim. Aselsan'a baktığımız zaman Aselsan'ın rakamları da güçlü gözüküyor. Burada 8.2 milyarlık bir FAVÖK geldi. Beklenti 7.9'du. Net kar çok güçlü. 4.7 milyarlık, 4.8 milyarlık bir net kar var. Beklenti 3.1 milyardı. Dolayısıyla bu bakımdan olumlu. Yani şirket sağlıklı büyümeye devam ediyor. Yani çok yüksek büyüme rakamları var burada. Yıllık bazda çeyreklik rakamlar, ciro %14, reel büyümeler bunlar. FAVÖK %25, net kar %78. Hani net karda parasal kazançlar, kayıplardan dolayı, işte ertelenmiş vergiden dolayı oynaklıklar olabiliyor ama faaliyet kısmına baktığımız zaman çok güçlü büyüyor şirket. Ama yani genel olarak malum Aselsan şu anda sene içinde en iyi performans göstermiş hisselerden biri. Yani %144 piyasanın üstünde bir getirisi var. Dolayısıyla yani rakamlar olumlu, olumlu reaksiyon gösterebilir hisse ama yani şu anda baktığımız zaman 18 firma değeri FAVÖK çarpanında işlem görüyor 2025 senesi için. Önümüzdeki senede bir %30 büyür bu şirket diye düşünüyoruz. Ama yine de birçok şey fiyatlanmış durumda diye düşünüyorum ben. Orta vade açısından ama bugün olumlu reaksiyon gösterebilir rakamlara deyip ben sözü sizlere ya da Mehmet Bey'e bırakayım.
Mehmet Bey, Türk Telekom ve Aselsan hissesi, özür dilerim, Türk Telekom ve Sahol hissesi kaldı. İsterseniz onları değerlendiriyor olalım.
Tamamdır Betül Hanım. Yani bir de KCAER ekleyeceğim oraya en sonunda.
Oraya tamamdır, tamamdır.
Bir kısım ondan bahsederiz. <chuckles> Onu yazmamıştım, sizin de haberiniz olsun.
O zaten biraz sürpriz oldu. Biraz da can sıktı sabah sabah ama bakarız.
<chuckles>
Onu da ayrıyetten konuşuruz. Hangisini konuşmak istiyorsanız başlayalım. Türk Telekom ya da Sahol.
Yani. Tamamdır. Sahol'le başlayalım.
Tamam.
679 milyon TL net kar gördük burada. Konsensus 750 idi. Konsensus tarafında burada çok takılmamak gerekiyor. Nispeten az kurum tahmin veriyor.
Hı hı.
Yani göreceli olarak burada tahmin yapmak çok zor. Eliminasyonlardan dolayı biz de tahmin vermiyoruz. Ama yani burada beklentiyle kıyaslamaktan ziyade biraz daha çeyreksel artış azalışa odaklanmak lazım bence. Yani geçen çeyrek 1.9 milyar TL'ye yakın bir düzeltilmiş şekilde bakarsak net kar gelmişti. Bu çeyrekte düşüş var burada ama yani günün sonunda 6 çeyrektir zarar açıklayan bir firmanın özellikle bankacılık segmentindeki yani burada enflasyon muhasebesinin etkileriyle holding tarafına yansıyan ciddi anlamda bir baskı vardı net kar tarafında. Geçen çeyrek bu bir kısım aşılmıştı. Bu çeyrekte de yani biraz daha devam ediyor bu ama kar gelmesi bence önemli. Dolayısıyla burada artık bir 6 çeyreklik bir zararın ardından kâra geçiliyor olmasını bir noktada artık dip fiyatlama olarak yorumluyorum. Zaten buna bağlı olarak da %50'nin üzerinde 55'e yakın hatta bir net aktif değer iskontosu bulunuyor. Bu tarafta tabii Enerjisa üretimin figürlerini biz bağımsız değerleme kuruluşu değerlemesine göre alıyoruz. Bu dahil baktığımızda 10 yıllık ortalama %40'lar civarında. Yani olması gerekenin %15 daha fazlasıyla bir iskonto görüyor. Ki olması gereken %40 mı? Bu da tabii başka sorgulanacak bir konudur ama Türkiye risklerinden dolayı biraz daha çok derin iskontolar içeriyor genel olarak bizim holdinglerimiz. Sadece oraya geri dönüş açısından bakarsak bile aslında iyi bir reel getiri potansiyeli sunuyor. Burada detaylara baktığımızda aslında bankacılık segmenti geçtiğimiz günlerde Nesrin Hanım da bahsetmişti bundan. Fena gelmemişti.
Hı hı.
Enerji segmentinde keza yine Umut Bey'in de bahsettiği dağıtım tarafı güçlü gelmişti. Üretim tarafına da baktığımızda biraz daha aslında toparlanma var. Zaten bilançoyu da ana destekleyen kalemlerden bir tanesi oluyor hacim olarak en azından. Dolayısıyla burada enerjinin, çimento tarafının geçtiğimiz günlerde orada da Miray Hanım'ın bahsettiği şekilde toparlanmalar var. Bilançoyu en çok bunlar olumlu yönde ittirmiş oldu. Enerji, çimento, yani materyal teknolojileri diyoruz buna, malzeme teknolojileri ve finansal servisler tarafı. Bankacılık ve dijital segmentleri ise bir miktar düzeltmelerden dolayı aşağı çekmiş oldu. Ama sadece Akbank'ın doğrudan nominal figürlerine baktığımızda burada da yine iyi sonuçlar görmüştük. Faiz indirimleri de biraz daha beklenen boyuta gelirse özellikle Akbank'ı ve Sabancı'yı zaten iyi destekleyecek diye düşünüyoruz.
Destekleyecektir.
Borçluluk tarafına baktığımızda sağlıklı. 12 milyar TL civarında bir solo net nakit pozisyon var. Direkt net borç FAVÖK rasyosu olarak bakarsak konsolide bazda ise solo olmayan taraftan 1.7x civarında. Burada şirketin hedefi zaten 2'nin altında kalmak. Büyük yatırımları da var şirketin yurt dışında da enerji tarafında da. Dolayısıyla burayı sağlıklı yorumluyoruz. Yılbaşından bu yana %22 negatif ayrışma var. Yani bu işte bizim beklemediğimiz bir oran aslında. Yani biz burada iskontonun bir noktada daralacağını düşünüyoruz. Model portföyümüzde de yer alıyoruz, yer veriyoruz. O yüzden genel olarak biz pozitif kalmaya devam ediyoruz. Ucuz buluyoruz Sabancı'yı. Yani en direkt bilanço etkisi olarak, yani nötr olarak aslında, yani hafif pozitife yakın bir nötr diyebiliriz bilançoya ama holdinglerde zaten iştirakler açıkladıkça fiyatlanıyor bu. O yüzden bugünkü hareketi yani bilançodan bağımsız bir hareket olacaktır ağırlıklı olarak. Viop tarafına baktığımda çok hafif negatif açmış. Biz genel olarak önermeye devam ediyoruz bu bilançoyu da. Türk Telekom'a geçeyim yavaştan.
Hı hı. Bu arada bir şey araya gireceğim. Barış Bey'in enflasyon muhasebesi kalkarsa herhalde en çok etkileneceklerden birisi de SAHOL olur yorumu var. Aslında genel itibariyle holding tarafının zaten pozitif etkilenmesini bekleriz. Hani sektör anlamında zaten pozitif etki söz konusu olacaktır.
Evet.
SAHOL de tabii ki bunlardan birisi olacaktır. Sizin bu konudaki değerlendirmenizi de alıyor olayım.
Evet, yani Sabancı'da da bir pozitif etki görürüz.
Hı hı.
Yani nakit yoğun şirketlerde biraz pozitif etkiler görebiliriz. Biraz daha sermayesi güçlü, borçluluğu az olan firmalarda. Genel bakışımız bu. Ya burada aslında benim fikrim, yani ben piyasada biraz bunun abartıldığını düşünüyorum. Yani günün sonunda şirketlerin aşağı yukarı ne kadar reel kazanç elde ettiklerini büyük yatırımcıların hepsi görüyor. Piyasayı da büyük yatırımcıların genel olarak fiyatladığını düşünürsek aslında enflasyon muhasebesi kalkarsa oraya buraya kaçarız, çok iyi bir fiyatlama olur demek bana yersiz geliyor açıkçası. Çünkü her zaman zaten reeli biliyor büyük yatırımcılar.
Hı hı.
Dolayısıyla da burada enflasyon muhasebesi kalktığında şu şirketler çok iyi pozitif etkilenecek gibi bir durum çok bence mantıklı olmuyor. Ama tabii ki algı olarak en azından yani o görüntü olarak baktığımızda tabii oradaki parasal kayıp kazanç görmüyor olmak, Bir etkili bir faktör oluyor. Temettüler üzerinde dolaylı bir etkisi olabiliyor. Dolayısıyla algı olarak yine pozitif olur birçok şirkette.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine değerlemeler açısından bakarsak çok farklı bir noktaya gelmeyiz diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. O zaman Türk Telekom tarafına geçelim. %5'in üzerinde vadeli tarafta bir kazanç var zaten. Fiyatlamaya da yansıdı.
Evet, çok iyi bilanço. Evet. Bu tarafta abone kazanımı, pardon baştan alayım, direkt konuya girdim.
Hı hı.
Burada 10.2 milyar TL net kar geldi. Bizim beklentimiz 6,5 civarıydı. Piyasa 6 milyar civarıydı. Yani burada çok aşıldı beklentileri. Beklentilerden çok yüksek geldi. Yani operasyonun da katkısı var burada. Sadece finansman diyemeyiz. Operasyon tarafında yani 2.3 milyona yakın bir abone kazanımı var. Yani bizim modellememiz 1.3 civarıydı. Yani çok ciddi bir sapma oldu burada.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ciro dahi saptı. Yani burada 56,5 milyar TL civarında bizim de piyasanın da beklentisi vardı. 59,5 milyar geldi. Dolayısıyla bu taraftaki sapma olumlu anlamda gayet iyi. Karlılığa baktığımızda da abone kazanımı sırasında marjdan çok ödün verilmediğini görüyoruz. Yani fiyatlamayı da yapıyor şirketler belli aralıklarla. Dolayısıyla burada biraz daha artık yani doğru reklamı kullanmak, doğru müşteri kitlesine doğru önerileri vermek, yani yeri geldiğinde yapay zekayı kullanarak doğru paketleri önermek artık çok önemli bir hale geldi ve Türk Telekom'da son birkaç çeyrektir özellikle bunu çok iyi yapıyor. Dolayısıyla operasyondaki sapma çok kayda değer ve önemsenmesi gereken bir konu. Bir de bunun uzun vade tabii getirisi de olacak. Yani uzun vadede bir müşteriyi kazandığınızda, bir yıllık kontrat imzaladığınızda, yani yine iyi paket önerdiğinizde devam ediyor olacak ve burada yukarı yönlü paket satışları da oluyor. Bir kişi atıyorum 10 GB bir paketle girdiğinde ihtiyacı gitgide artacağını varsayarsak 12-15 GB'a yenilediği zaman bunu haliyle karlılık artıyor firmalar özelinde. Dolayısıyla güncel karlılığı çok bozmadan abone kazanılıyor olması çok önemli. Türk Telekom'u da bu pozitif anlamda ayrıştırıyor. Yani burada daha detaya girersek borçluluk sağlıklı ama yani bu tarafta 5G yatırımları gelecek tabii. Yani bu seviyelerde kalmayacak bu borçlar. Şu anda mesela 0.6x'e kadar düştü Eylül itibariyle net borç bölü FAVÖK rasyosu. Geçen çeyrek 0.7x civarındaydı. Geçen senenin aynı döneminde 1.0x civarındaydı. Dolayısıyla buradaki düşüş sağlıklı 5G yatırımları öncesinde bir risk görmüyoruz biz bu tarafta. Ama tabii 2026-27 civarlarında bunun biraz arttığını göreceğiz. Yeniden 1.5 seviyelerine falan yakınsayacaktır. Hatta geçebilir de biraz.
Öte yandan guidance yukarı yönlü revize edildi. %41 civarında bir FAVÖK rasyosu beklentisi vardı. 41,5 yaptılar bunu. Hala muhafazakar. Büyük ihtimalle daha üstüne tamamlar bence. Stok performansına geldiğimizde ise yani her iki telekom şirketi de benim anlam veremediğim kadar baskı altında bence fiyatlama olarak. Çünkü çok iyi bilançolar açıklıyorlar. Reel büyümeleri çok iyi. Çok ucuz kaldıklarını düşünüyorum ben orta uzun vade için. Ben Turkcell'i daha çok beğeniyorum aslında ama yani Türk Telekom operatör olarak daha iyi performans gösteriyor.
Hı hı.
Turkcell'in başka sebepleri de var. Yani data center işi olsun, global tower'daki tarafı olsun, biraz daha teknoloji şirketine evrilme hissiyatım var. O yüzden Turkcell'i daha çok öneriyoruz ama Türk Telekom da keza yine benzer ucuzluğa sahip. Bizim yeniden önermeye başladığımız bir hisse. Biz bunu Mayıs'ta endeksin altında getiri şeklinde endekse paralel getiri şeklinde revize etmiştik. Al önerimizden aşağı çekmiştik. Zaten o dönemde çok negatif ayrıştı. Çok hızlı fiyatladığı bir dönem olmuştu. Yeniden biz bu Türk Telekom'u da Ekim sonlarına doğru endeks üzeri getiri şeklinde güncelledik. Çok pardon, Ekim başında yapmışım. Ekim başından beri de yani henüz %4 civarında bir negatif ayrışması var. O yüzden bu tarafta ben hızlı bir fiyatlama bekliyorum. Endeksin bu kadar geride kalmaları için hiçbir sebep yok. Yani bu tarafta biz bilançoyu da zaten piyasada açıldı. Pozitif yorumladık.
Hı.
Biz yine dördüncü çeyrekte de bu ivmenin devamını bekleriz. İyi bir bilanço.
Ki zaten vadeli taraf %8'in üzerine çıktı diyebilirim neredeyse Türk Telekom tarafında. Coca-Cola da pozitif değerlendirdiklerimizden de. Orada da %2'nin üzerinde bir kazanç var. Aselsan yine yatay ama zaten yıl içerisinde kazancı oldukça sert yükselişe sebep olmuştu. SAHOL tarafı da yatay negatif diyebiliriz aslında. O taraftaki genel fiyatlamaya da değinecek olursam o zaman KCAER Çelik.
Aynen, ona geçelim yavaştan. Benim Matrix'im dondu şu an, göremiyorum ama Kocaer'de negatif açılık bekliyoruz.
Benim de muhtemelen açılışla birlikte muhtemelen ekranlar gitti bize.
<chuckles> Olabilir. Yani KCAER zayıf bir bilanço geldi bayağı bir. Burada da ana sebep yani katma değerli ürün payının artıyor olması veya en azından %45'lerin üzerinde olması önemli bir konuydu burada. Bu çeyrekte %39'a kadar geri çekilmiş bu. Sadece bunun etkisi yok tabii ama bunun da etkisiyle diyeyim. Ve genel olarak çelik piyasasının zaten dinamikleri kötü, fiyatlamalar kötü, dolar bazlı fiyatlamalar genel olarak Çin'deki arzın azalmayışı sebebiyle iyi seyretmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da hepsini bir araya aldığımızda ilk kez bu çeyrekte uzun bir dönem sonrasında Kocaer'de de zayıf bir bilanço gördük. Yani burada ton başı FAVÖK'ler %30'a yakın düşüşle çeyreksel ve yıllık olarak %72 dolar seviyesine geldi. Geçen çeyrek 127 dolar civarıydı bu. Dolayısıyla da çok zayıf bir karlılık gördük. Tabii zayıf dediğim hala daha düşmüş haliyle Erdemir ve Kardemir'e göre iyi sayılır marj olarak %9.3 seviyesinde.
Hı hı.
Ama tabii bizim Kocaer'de alışık olduğumuz marjlar %14-15'ler civarı. Dolayısıyla zayıf fiyatlanması gereken bir bilanço bu. Net kar tarafında da yani 27 milyon TL'ye düşürmüş oldu. Yani 158 milyon konsensus vardı. Biz 328 milyon bekliyorduk. Bayağı off kaldı yani. Bu bayağı beklenmedik bir bilanço gelmiş oldu bu tarafta. Tonajlar iyi gidiyor. Yani uzun vadeli biz önermeye devam edeceğiz Kocaer'i. Çünkü buradaki büyüme hikayesi biraz daha farklı yapısal çelikçilere göre, geleneksel olanlara göre. Yani hem yenilenebilir enerji tarafında jeotermal devreye girdiği zaman yani 2028 ve sonrasında burada yani yıllık 10-15 milyon dolar bandında minimum senaryoyla tabii 24 megawatt devreye girecek önce, daha sonra yüzlere çıkma hedefi var şirketin. Burada kademeli olarak işte 10 milyon dolar ve çarpı kaç megawatt'a çıkılırsa o kadar katkılar göreceğiz. Katma değerli ürün üretiyor olması, proje bazlı ilerliyor olması, yani hem altyapı tarafında hem savunma sanayi tarafına projeler üretiyor olması, özel projeler bunlar bir de karlılığı hep yüksek tutacaktır diye varsayıyoruz. Dolayısıyla genel çelik sektörü cycle'larına göre ayrışacaktır. Ayrıştı da zaten. Ama dönem dönem oluyor. Mesela geçen sene 4. çeyrekte de zayıf bir bilanço gelmişti bayağı. Ciddi negatif ayrışmıştı ardından. Ardından bir toparlama gelmişti. Mart ayından bugüne bir toparlama mevcuttu. Ya büyük ihtimalle yine benzer bir fiyatlama görürüz diye düşünüyorum ben. Ben hala açamadım Matriks'i. Sende varsa bir
Şöyle Kocaeli'nin en azından kaybından bahsedeyim. %5 seviyesinde bir kayıp var şu an. Yani %4.97 muhtemelen birazdan devre keser. Yani açılışta tabii ki zayıf oldu otomatik.
Normal bence. Aynen. Çok acele etmemek lazım bence. Uzun vade ucuz diyoruz zaten her zaman Kocaer'e. Buradan daha iyi fiyatlara bu bilançonun ardından alınabileceğini düşünüyorum ben.
Halen devre kesmemesi de en azından kısa <laughs> vadeli tarafta. Çünkü biz aylık tarafta da önerdik Mehmet Bey, öyle söyleyeyim. Genel beklentiler vesaireyle. Aylık tarafta muhtemelen stoplanmış olabiliriz diye düşünüyorum. Ama en azından orta uzun vade diyelim. Buradaki marjları kıyasladığımız zaman bir de sektörün aslında durumu ortada biraz daha. Sektörde halen ön plana çıkarttığınız hisselerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Ekleyeceğiniz başka herhangi bir şey var mı? Yoksa kapanışı yapalım. Açılış öncesi artık piyasaya bakalım.
Yok, teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Zaten izleyicilerimiz de günaydın mesajlarınızı görüyorum. İyi yayınlar mesajlarınızı görüyorum. Bu tarafta 3. çeyrek bilanço sezonu devam ettiği sürece sabahları yayınlarımızı programlıyoruz ve sizlere bildirim şeklinde iletiyoruz. Ama tabii ki burada kanala abone olmanız oldukça önemli ve bildirimleri açmanız oldukça önemli diyelim. Bu sabah itibariyle Coca-Cola, Aselsan, Galata Wind, Kocaeli biraz önce açıklamış olduk. Bu tarafta aynı zamanda SAHOL ve Türk Telekom hisselerinden bahsettik. Bu sonuçları sizlere ilettik. Önümüzdeki süreçte yayınlarımız devam ediyor olacak. Herkese iyi seanslar dileriz.